Ya, yeni yayın düzenli. Ya of. Olduk mu yine bilmiyorum. Geldi mi yayın? Umarım en azından bir veda e, cümleleri yapalım ki böyle bir kapatmayalım yayını istedim. <laughs> Geldik. Ne oldu abi? Tuhaf bir durum var yani. Niye gitti bu yayın anlamadım. Hiç. Galatasaray kart algı yapıyorlar. Galatasaray kırmızı görsek şaşırmam. Ya bu Galatasaray'ın sarı kart marı kart mevzusu falan da e, enteres bu ne? Gene gidiyor. Son notlar. E, bu da, bu da mı gitti? Bunu silelim ya. Ama şu an yayında mıyız? Değil miyiz? Vallahi. Neyse şu galiba yayındayız gibi geldi. Bunu da anlayamadım. Şunun sesini kısalım bir dakika. Kendi sesimi duymaya başladım. Neyse. Ee, şöyle devam edelim. En azından bir veda metnimiz olsun. Galatasaray açısından e, bir geliyor bir gidiyor, evet. Ee, Galatasaray açısından çok iyi bir başlangıç lige. Ee, ama bunu devam ettirebilmek önemli. Ee, Gaziantep maçında da bu seri devam ederse ben de e, yarın akşam maça gideceğim. Ee, inşallah. Ee, sonrasında tabii Fenerbahçe maçı önem kazanacak Galatasaray açısından. Bir Fenerbahçe Kasımpaşa maçı ile ilgili ufak bir detay. Ee, onu da anlatayım. Ya bu neyse Kasımpaşa Fener maçı için e, şeye gittim, stadyuma gittim. Akreditasyon kartlarını arıyordum. Ee, sonra bir odaya gittim. Orada baktım bir şey yok, bulamadım. Sonra başka bir odaya girdim. Orada bir beyefendi duruyordu.
Şöyle bir arkası dönüktü. Ya dedim, ben akreditasyon kartlarını arıyordum dedim. Biliyor musunuz dedim. Döndü. Klasik bir Mourinho bakışıyla. Şöyle bir gülümsedi. Mourinho'ya da bu hayatta akreditasyon kartı sormamışlığımız olmasın. Ee, onu da yaşadık. Adama da yaşattık. Ee, ama Fenerbahçe ile ilgili birkaç nokta söyleyeceğim. Ee, bunun tabii daha çözümleyemedim. Ee, ama Fenerbahçe'nin yaşadığı bir sıkıntı var sol tarafta. Ee, onu hafta içinde de e, artı bir program Fenerbahçe simülasyonu yaparız. Ee, ama o simülasyondan kopya çekip anlatanlar umarım yapmazlar. Sevinirim. Mourinho'nun denediği nokta e, mesela birkaç şu var maçta. İsmail Yüksek, şurada bunu Kasımpaşalı oyuncu diye düşünün. E, bunu Fenerbahçeli oyuncu diye düşünün. Şimdi Oosterwolde burada. E, stoper, stoper, bek. E, burada İsmail Yüksek. Burada da sağ iç pozisyonda Fred'i oynattı hoca. Şimdi Hajradinovic sürekli buraya girdi. E, ve şuradan birkaç pozisyon buldu Kasımpaşa. Oosterwolde'nin arkasına kaçtı. Maçın ilk anları pozisyon bulacak gibi oldu. Velhasıl kelam ya dakika sekiz falan yani, daha sekiz ya da on üç o civarda olması lazım. Notlarımda vardı. Mourinho anında oyun durdu. İsmail Yüksek'i hemen taç çizgisinin kenarına çağırdı. Bak bunu takdir ettim hocada. Ee, bu çok önemliydi çünkü. Ben hep şöyle izlerim maçı. Bir şeyi görürüm. İsmail Yüksek aha eyvah veya işte Hajradinovic eyvah, Oosterwolde eyvah. Oraya iki üç dakika içinde müdahale ediyorsa ayakta alkışlarım hocayı. Tak dedi Mourinho, İsmail Yüksek'i çağırdı. Bak dedi ki Hajradinović'e yapış. Dedi ki derken bunu duymadım ama tahmin ettim. E, çünkü Hajradinovic burada geziyordu, buralara giriyordu ve Kasımpaşa etkili oldu. İşte Kasımpaşa hocası. Ya Mourinho burada. E sen de buradasın baba. Yani sen de buradasın. Bunu gördün, İsmail Yüksek'i çağırdı. Hajradinović'e yapış dedi. İki dakika sonra anladın en geç. Yani onuncu saniyede anlaman lazım. Çünkü sen oradan etkili oluyorsun. Onu çözmeye çalışıyor hoca. Ya burada Hajradinovic buralarda dolaşıyor. Tamam. Fred burada.
De ki sen Hajrudenović'e. Hayro sen de gel bakayım buraya. İsmail Yüksek'i çağırdı ya Mourinho. Ben de Kasımpaşa hocası olarak diyeceksin ki Hayro gel bakayım buraya. Geldim hocam. Ne yapıyoruz baba biliyor musun? Ne yapıyoruz? Elinde tahta var değil mi? Şu bölgeye girmiyorsun, tamam mı? Niye hocam? Buradan etkiliyiz biz. Aa. Ne yapıyoruz hocam? Fred burada. İsmail Yüksek burada ya. Sen buraya geliyorsun. Hayro. Niye hocam? Sen onu bırak. Sen buralarda dolaş. Kim var? Sadiku. Kim var? Aytaç. Her kimse. Baba sen sol iç oynuyorsun değil mi? Gel buraya. İsmail Yüksek nerede yakalandı? Hajrudenović'in burasında. Hatta kim var? Fred var. Burada kim var? Saint-Maximin. Yardım eder mi? Etmez. Kasımpaşa bunu yaptı mı? Aa. İşte Türkiye'de maalesef e, bunu genel anlamda Galatasaray maçlarında da Çaykur Rize. Ya hocam Olamayın buradan solda oynar mı? Ya maç boyu Fenerbahçe maçında da benzerini yapsın. Gibi gibi. Bunları görünce ben biraz üzülüyorum. Yani ve bunları benim beğendiğim hocalar e, maalesef yapmayınca daha da üzülüyorum. Veda etmek için e, burayı açtım. Vallahi dinleyenler için teşekkürler tekrar. Kanala son dönemde abone olanlar, olmayanlar, e, herkese teşekkür ediyorum. Fazla kafanıza takmayın bazı şeyleri, her şeyi hayatta. Her şey olacağına varır e, diyelim. Herkese de ne diyelim? Hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın. Ama abone olmayı